Yüzlerce yıl önce küçük bir köyde sıradan bir sabah. Her şey sakin. Ama birden uzaklardan atlıların sesleri, çeliğin başka bir şeye benzemeyen çınlaması ve yüreklerinde katliam duyguları taşıyan adamların kükreyişleri gelir. Hiç beklemediğiniz bir anda korku basit hayatınıza girer ve her şeyi alt üst eder. History Channel Nisan ayında sunar. Savaşçı Kavimler. Sizi savaşçı kavimlerin unutulmuş dünyasına götürecek olan efsanevi bir dizi. Vikingler, Moğollar, Hunlar ve Gotlar.
Çok büyük bir zorluğun altına girdik. Bu da insanların yüzeysel olarak bildiği bir hikayeyi ele almaktı. Çoğu insan Atilla Hun'un hikayesini bilir. Ama bizim amacımız bu konuyu daha derin ele almak ve eski zamanlarda bu insanların hayatının nasıl olduğunu anlamaktı. Aynı zamanda bu hikayeyi alışılmadık bir tarzda anlatmanın yolunu bulmak istiyorduk.
Geçmişin şiddet dolu diyarları daha önce hiç yapılmamış şaşırtıcı yeni yöntemlerle hayata geçiriliyor. Peki bu tarihi televizyon dizisi nasıl hayata geçti? Litvanya'da çekilen History Channel yapımı Savaşçı Kavimler'de tarihin tekrar canlandırılmasını yepyeni bir düzeyde yaratmak için büyük film yapımlarında kullanılan teknikler kullanıldı. Şimdi geçmişin karma karışık dünyasında yapılan yolculuğun sahne arkasına gidelim. Savaşçı kavimlerin kalkanının arkasına. Tarihimiz, geçmişimizi şekillendiren sayısız an. Tarih on altı Ocak bin dokuz yüz doksan bir. Amerikan güçlerinin Bağdat'ı bombalamasıyla savaş başlamış oldu.
This is an historic moment. As I report to you, air attacks are underway against military targets in Iraq. Our operations are designed to best protect the lives of all the coalition forces by targeting Saddam's vast military arsenal. Tonight, as our forces fight, they and their families are in our prayers. May God bless each and every one of them and the coalition forces at our side in the Gulf, and may He continue to bless our nation, the United States of America.
Tüm dünyanın yakından izlediği tarihi anlardan biri. History Channel'da yeniden yaşayın. Düne hoş geldiniz. Geçmişiniz History Channel zaman tüneliyle önünüzde uzanıyor.
Tarih bin sekiz yüz on iki. İşte geliyoruz Kaliforniya. Kürk hayvanı avlayan Ruslar yiyecek bulmak için güneye doğru ilerliyor. Avcılar Kaliforniya kıyısında bir kale kurmuştu. Bundan ilham alan Çarsa burayı kendi topraklarına kattı. Kürk hayvanları da vodka gibi az bulunur hale gelince Çar burayı Satır adında birine satmaya karar verdi. Ama bu çok büyük bir hataydı. Çünkü eskiden Çar'a ait olan bu tepelerde altın vardı. İşte altın ve Satır'ın değirmeni Kaliforniya'da altına hücumun başladığı yer olacaktı. Ve gerisi tarihin içinde saklı. Zaman tünelinin sonundaki ışığı keşfedin.
Bu senin için.
Nedir bu?
Seni çok mutlu edecek bir armağan.
Yaşamımda yeni bir sayfa mı?
Digiturk üyeleri diledikleri paketi seçiyor, diledikleri kanalları izliyor. Sinema severlere sinema paketi, spor severlere spor paketi. Hem sinema hem de sporu seviyorum diyorsanız o zaman siz süpersiniz. Digiturk'te olan her şeyi isterim diyenler, sizin için mega süper paketimiz var. beş yüz elli beş müşteri hizmetleri kanalını tuşlayarak veya sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş üç yetmiş üç yetmiş üç nolu Digiturk müşteri hizmetlerini arayarak tercihinizi bize bildirin. Digiturk kanallarını keyifle izleyin. Digiturk, dünyayı evinize getirir.
Ne nerede diye sorun, Altın Rehber cevaplasın. Türkiye'nin tek iş yeri rehberi Altın Rehber Digiturk farkı ile evinizde. En yakınınızdaki pizzacılar, en yakın taksi durakları, ulaşabileceğiniz doktorların listesi. Hepsi size bir tuş uzaklıkta. Herkes buradayken siz dışarıda kalmayın. Digiturk, dünyayı evinize getirir. on puan, yüz puan, bin puan. Digiturk'ten artı puan. Arttıkça kazandıran, kazandıkça eğlendiren puan. Diyelim ki standart pakete üyesiniz ve beş yüz elli beş Müşteri Hizmetleri kanalından süper pakete üye oldunuz. Üyeliğinizi beş yüz elli beş Müşteri Hizmetleri kanalından yaptığınız için üç bin artı puan kazandınız bir. Süper paket üyesi olmak da size her ay tam artı üç bin altı yüz artı puan kazandırıyor iki. Faturanızı otomatik ödeme talimatıyla mı ödediniz? beş yüz artı puan daha kazandınız üç. Sadece bu ay toplam yedi bin yüz artı puanınız oldu bile. Gelin onları harcayın, oyun parkına iki ay bedava üyelik kazanın ya da vizyon salonlarında dilediğiniz bir filmi izleyin. Ayrıntılı bilgi beş yüz elli beş Müşteri Hizmetleri kanalında. Digiturk, dünyayı evinize getirir.
Bu logonun arkasında ne var? yüz elli kişilik uzman kadrosu, yirmi iki kamerayla gerçekleştirilen canlı maç yayınları, istenilen kamera ve yorumcuyu seçme özgürlüğü ve kırk özel programla haftada yedi gün, günde yirmi dört saat futbolu evlerinize getiren Türkiye'nin ilk ve tek dijital platformu var. Digiturk, dünyayı evinize getirir.
Love is good, honest and true, always there, seeing you through. Don't be afraid, open your heart. Love is good. Come stay with me where you belong. And just like a tree, our love will grow and remain forever strong. Love is good, love is good.
Max Schmeling bir Nazi mi yoksa iyiliksever bir